Değerli arkadaşlar, tekrar merhabalar. Muş'tan herkese selamlar. Bu kitabımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eksik bir bölümümüz vardı. Onu çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Chapter two, The Card. Yani bu e, hani bazı kartlar vardır böyle üzerinde isim, soyisim, adres falan yazar. Onu, onu kastediyor arkadaşlar. Kart vizit daha doğrusu. E, ben hemen böyle biraz büyüteyim. Tamam, şu kadar büyüttük yeter. Neredeyim? Şuradayım. Şuradan başlayacağım. So next day, bir sonraki gün at seven o'clock, saat yedide I came to the shop in a cab. Yani bir arabanın içerisinde dükkana geldim. There were not, there were not very many people in the road. Yani yolda pek fazla insan yoktu. Because it was early in the morning. Çünkü sabahın erken saatleriydi. Evet, it was early in the morning. Yani erkendi. Evet, sabahın erken saatleriydi arkadaşlar. O şekilde çeviriyorum. Evet. In November it is dark at seven o'clock in the morning. Yani Kasım ayında sabah saat yedi denildiğinde arkadaşlar, yani halen daha karanlıktır. Onu demeye çalışıyor. And I couldn't see the shop very well. Yani ben de e, dükkanı böyle düzgün bir şekilde göremedim. Yani karanlıktan dolayı arkadaşlar dükkanı düzgün bir şekilde görememiş. I waited five minutes. Yani birkaç dakika bekledim. A postman, a postman walked past. O arada bir postacı geçti. Then the door of the shop opened. Sonra dükkanın kapısı açıldı. And the creature, işte yaratık, Merrick came out. Dışarıya geldi. O yaratık dışarıya geldi. I couldn't see his face or his body. Yani onun yüzünü ve de vücudunu göremedim. He had an enormous black hat on his head. Yani kafasında kocaman büyük büyük kocaman siyah bir şapka varmış arkadaşlar. Like a big box, büyük bir kutu şeklinde, yani büyük bir, büyük bir kutu gibi kafasında koskocaman siyah bir şapka varmış. A grey cloth came down from the hat. Yani uzun beyaz bir elbise mi diyelim, yine siyah bir elbise arkadaşlar. Came down, aşağıya doğru inmiş, from the hat in front of his face. Yani yüzünün üzerinden arkadaşlar, yani yüzünü kapatacak şekilde şapkadan e, aşağıya doğru e, yine e, e, beyaz bir örtü varmış. Yani beyaz bir örtü varmış. Yüzünü kapatan, yani peçe gibi diyelim arkadaşlar. Peçe. Evet. In front of his face, yüzünü kapatan. There was a hole in the cloth in front of his eyes. Ee, sadece gözlerinin önünde bu peçenin üzerinde iki tane delik varmış arkadaşlar. He couldn't see out of the hole but I could I couldn't see. Bakın arkadaşlar, he could see out of the hole. O bu deliklerden dışarıyı görebiliyordu. Fakat ben I couldn't see. Ben de oradan içeriği göremiyordum. He wore, he wore a long black coat too. Aynı şekilde de mesela uzun siyah bir pardösü de giymişti.
The coat began at his neck. Yani bu pardüsü arkadaşlar ta çenesine kadar gelmiş and ended at his feet, yani çenesinden başlamış ta ayaklarına kadar e, uzun bir pardüsü arkadaşlar. So I couldn't see his arms ve böylelikle ben de onun ellerini bu pardüsüden dolayı göremedim. Göremedim. Değerli arkadaşlar, neredeyim? Şuradayım. Evet. His body or his legs, yani ne ellerini ne kollarını, yani ne vücudunu ne de ayaklarını göremedim. On his feet he wore a big shoes. Ayaklarında da arkadaşlar büyük kocaman ayakkabılar vardı. Like old bags. Yani eski çantalar gibi. Evet, eski çantalar gibi arkadaşlar. Ayaklarında koskocaman <clears throat> e, büyük ayakkabılar vardı. Yani ayaklarında büyük ayakkabılar vardı. He had a stick in his left hand. Yani sol elinde bir baston vardı arkadaşlar. Stick baston demek. Baston vardı. And he, and he walked away slowly. Ve çok yavaş hareket ediyordu. Yani çok yavaş yürüyordu. I opened the door of the cab. Ee, işte taksinin kapısını açtım. İşte bu at arabasına taksi diyorlar arkadaşlar. Ee, işte taksinin bir diğer ismi cab. Ee, burada diyor ki ben diyor cab'in kapısını açtım. Yani taksinin kapısını açtım. And got out ve dışarıya çıktım. Good morning Mister Merrick, I said. Ve dedim ki günaydın Bay Merrick. Can you get in? Binebilecek misiniz? Evet. Burada arkadaşlar o e, animal diye bir kelime kullanıyor ki bunun bir anlamı yok. Bilmiyoruz. Dedi. Yani böyle bir kelime kullandı. I'm sorry I said, I don't understand. Yani özür dilerim dedim ve yani anlamıyorum dedim. Anlamadım dedim. For a minute he stood by the door of the cab. Yani bir iki dakika bu adam arkadaşlar taksinin kapısının önünde durmuş. And said nothing ve bir şey söylemeden. Then he hit the cab with his stick. Sonra e, elindeki bastonla arabaya vurmuş. Yani arabaya işaret etmiş. Steps, he said loudly. Help me up to the steps. Yani merdivenler, arabanın merdivenlerini açın gibisinden. Help me up to the steps. Yani merdivene çıkmama yardım edin anlamında söylemiş burayı. Evet, ikinci bölüm daha bitmedi. Buradayız. Sonra I understand. Yani understood, özür dilerim. Then I understood. Yani sonra anladım. There were three steps up into the cab. Yani arabanın içerisine girebilmesi için arabanın sahip olduğu üç basamaklı bir merdiven varmış arkadaşlar. And he couldn't get up them. Ve o bu merdivenlerin üzerine çıkamıyormuş. Yes, I see. I'm sorry. Evet, anladım. Özür dilerim dedim. Let me help you. Hadi yardım edeyim size. Yani izin verin yardım edeyim size. I took his left hand and began to help him. Ve onun sol elini tuttum ve ona yardım etmeye başladım. My right hand was behind his back. Sağ elim de onun arkasındaydı. I felt very strange. Yani böyle çok kendimi kötü hissettim. Yani kendimi ilginç hissettim. His left hand was like a young woman's.
Yani onun sol eli sanki bir bayanın eliymiş gibi arkadaşlar. Bakın, his left hand, onun sol eli was like a young woman's. Yani e, sol eli sanki bir bayanın sol eliymiş gibi. But his back, fakat sırtı under the coat, yani bu pardösünün altında was horrible. Yani korkunçmuş. Yani sırtı korkunç yani böyle yani sırtında yani böyle hani engebelik falan filan var. Ondan dolayı bunu hissetmiş ve kendini kötü hissetmiş bu arkadaşımız. I could feel the backs of old skin on his back under the coat. Yani e, bu pardösünün altında onun kamburunu hissettim şeklinde, yani onun derisinin altında bulunan o backs, yani kamburunu hissettim anlamında arkadaşlar. He put one enormous foot on the first step. Yani o koskocaman adımını, evet, yani ayağını, özür dilerim, ayağını merdivendeki ilk basamağına attı. Then he stopped. Sonra durdu. After a minute, bir dakika sonra he moved his second foot slowly. Sonra ikinci ayağını arkadaşlar yavaş bir şekilde kaldırdı, koydu. Then he stopped and waited again. Sonra durdu ve tekrar dinlendi. Yani bekledi. Hello sir, can I help you? Merhaba bayım, yardımcı olabilir miyim? Diye birisi seslendi. I looked behind me. Evet. I looked behind me. Yani arkama baktım. It was the postman. Yani bu konuşan kişi postacıymış. And behind him, ve onun arkasında I could see three young boys. Onun arkasında üç tane genç çocuk gördüm. One of the boys laughed. O çocuklardan birisi arkadaşlar gülüyordu. The postman smiled. Postacı gülümsedi. Is the gentleman ill? He asked. Yani sordu, dedi ki bu bay hasta mıdır? I thought quickly. Hemen hızlıca düşündüm. Yes, but this is a lady, not a gentleman. Fakat bu bir bayan, bir erkek değil. I'm a doctor and she is ill. Ben bir doktorum ve bu da bir hastam. Bu da, bu da hasta. Yani bu bayan da hasta. Take her hand. Take her hand so I can help her better. Lütfen diyor yardımcı olun. Belki böylelikle ben ona daha iyi yardım ederim. Take her hand. Lütfen elini tutun. Böylelikle ben ona daha fazla yardımcı olabilirim anlamında söyledi. The postman took Merrick's left hand. Bu arada postacı Merrick'in sol elini tuttu and helped him with two hands. And and I helped him with two hands. Ve sonra ben iki elimle onu e, arkadan arkadaşlar yavaşça, yani oldukça yavaşça e, Yani Merrick'in arabanın basamaklarına yani tırmanarak içeriye girmesine yardım ettim. Yani arkadan tutmuş onu, yardım etmiş arkadaşlar. One boy was very near the cab. Bu arada çocuklardan biri arabaya oldukça yakındı. He called to his friends. Arkadaşlarına hemen söyledi. Yani arkadaşlarına söyledi. Özür dilerim. Arkadaşlarını hemen çağırdı. Come and see this, boys. Hey çocuklar, gelip buna bakın. A fat lady in a black coat. Yani siyah bir pardösünün içerisinde şişman bir bayan. And look at that enormous hat. Ve şu koskocaman şapkaya bir bakın anlamında söyledi. Burada arkadaşlar the boys laughed. Bu arada diğer çocuklar da güldü. They were very near the cab too. Onlar da mesela arabanın yanına oldukça yaklaşmıştılar. Özel yani yaklaşmışlar şimdi. I closed the door quickly. Ben hemen diyor kapıyı kapattım. Thank you, I said the postman. Postacıya teşekkür ederim dedim. That's all right, sir, he said. Ve o da dedi ki önemli değil efendim. Evet. She's strange lady, sir, isn't she? Yani oldukça ilginç bir bayan değil mi? She is ill, that's all, I said quickly, böyle hızlı bir şekilde. Bu hasta. Her şey bu. Yani evet, her şey bu dedim. We are going to hospital. Goodbye and thank you. Biz şimdi hastaneye gidiyoruz. Yani hoşça kalın. Teşekkür ederim dedim. The cab drove down the road to the hospital. Hemen araba arkadaşlar hastane yoluna gitti. I looked at Merrick. Ben Merrick'e baktım. That was difficult, wasn't it? I said. Yani oldukça zordu değil mi? Dedim. Evet. Şimdi bakalım arkadaşlar. Son bu sayfayı da okuyalım. Sonra üçüncü bölüme geçeceğiz bakalım. Evet. At first he said nothing, but then he spoke. İlk başta bir şey söylemedi. Fakat sonra konuştu. His voice was very strange. Sesi oldukça ilginçti. But I listened to him carefully. Fakat ben onu oldukça dikkatli bir şekilde dinledim. And I could understand him. Ve onu anlayabildim. The steps were very difficult, he said. O dedi ki merdivenler, yani arabanın merdivenleri oldukça zordu. But most things are difficult for me. Fakat yani birçok şey bana çok zor dedi. Yes, I said. Ben de dedim ki evet. Nothing is easy for you, isn't it? Yani is it? Yani arkadaşlar burada yani senin için hiçbir şey kolay değil, değil mi? No, he said. Hayır dedi. He was very quiet for a minute. Yani bir dakika oldukça sessizdi. Then he said, sonra dedi ki Who are you, sir? Efendim siz kimsiniz? Who am I? Ben kimim? Oh, I'm sorry. My name is Doctor Travis. Özür dilerim. Benim adım Doktor Travis. Here, this is my card. Buyur, işte bu benim kartım.
I gave him a card with my name on. Yani üzerinde ismimin yazılı olduğu kartı ona verdim. Then I thought, sonra düşündüm ki that was no good. Yani bu iyi bir şey değil. This man can't read. Bu adam okuyamıyor. But Marek took the card and looked at it carefully. Fakat Marek kartı aldı. Yani kartı benden aldı. Sonra karta dikkatli bir şekilde baktı. Then he put it in his trousers pocket. Sonra pantolonunun cebine koydu. I didn't talk to him very much at the hospital. Ben hastanede onunla pek fazla konuşmadım. I looked at his head, kafasına baktım, and arms, kollarına, and legs and body very carefully. Yani kafasına, ayaklarına, vücuduna dikkatli bir şekilde baktım, inceledim. Then sonra I wrote the important things about him in a little book. Sonra onun hakkında önemli bir şeyleri küçük bir kitapta yazdım. Yani bir not defterine yazdım arkadaşlar. Bakın, I wrote, yazdım. The important things, önemli olan şeyler, about him. Yani onun hakkında bulduğum önemli ipuçlarını, önemli şeyleri küçük bir kitaba yazdım, yani deftere yazdım. A nurse helped me. Bu arada mesela bir hemşire bana yardımcı oldu. Merrick looked at her sometimes. Bazen Merrick bu hemşireye ara sıra baktı. But she didn't smile at him or talk to him. Fakat bu hemşire ne onunla konuştu arkadaşlar, ne ona gülümsedi, ne de onunla konuştu. I think she was afraid of him. Zannedersem hemşire ondan korkmuştu. Zannedersem I think Merrick was afraid too. Merrick de korkmuştu. Because he was very quiet. Çünkü oldukça sessizdi. At four o'clock, saat dörtte I took him back to the shop in a cab. Sonra arabayla onu arkadaşlar e, yani bulunduğu dükkana geri götürdüm. Evet, geri götürdüm. The next day, bir sonraki gün I looked in the shop window again. Bir sonraki gün dükkanın penceresine baktım. But the picture was not there. Fakat resim artık orada değildi. Evet arkadaşlar, bu şekilde ikinci bölümü de hazırladım. Ee, P D F'yi bulduk. P D F'den okudum arkadaşlar. Ee, inşallah yardımcı olabilmişimdir. Herkese saygı ve sevgilerimi sunuyorum.